Muhterem arkadaşlar, biz nübüvvet dersine girmiş olduk. Fakat dedik ki nübüvvet özeline girmeden önce nübüvveti ilgilendiren bütün alanların merkezindeki insan olgusunu irdelemek, bu konudaki insanlar içerisindeki farklı görüşleri irdelemek, nihai anlamda insan tanımına ulaşmak istiyoruz ki daha sonra da nübüvveti daha rahat anlamış olalım. Geçen dersimizde insan hakkında materyalistlerin, maddenin asaletine inananların görüşlerini aktarmıştık. Gerçi materyalistlerin görüşleri desek on yedinci yüzyılda yaşamış filozoflardan, on sekizinci yüzyılda yaşamış filozoflardan bahsetsek de Kur'an-ı Kerim'in bize ihbarına göre bu tür yaklaşımların çok eskilere dayandığını da bilmekteyiz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de dehrüyyun diye adlandırılan, kafirler diye adlandırılan, müşrikler diye adlandırılan insan topluluklarında üç aşağı beş yukarı insana yaklaşımları on yedinci yüzyıldan aktardığımız materyalist düşünürlerin yaklaşımından farksız değildir. Niye illa da on yedinci yüzyıldaki yaşamış filozofları öne çektik? Bunlar daha önceki yaşamış toplulukların dillendirmiş oldukları şeyleri sistematik bir şekilde aktardılar. Her zaman bu noktanın anlaşılması için örnek veririm, bilirsiniz. Aristo'dan önce de nihayet insanlarda bir mantık vardı. Aristo'dan önce de insanlar ilmi mübahaselerde mantıki kuralları değerlendiriyorlardı, kullanıyorlardı.
Fakat tarihte ilk defa Aristo mantık kuralları
Da bir sistem çerçevesinde kaleme almış, kağıt üzerine bir kitapta zapturapt altına almış oldu. Şimdi dolayısıyla sözünü ettiğimiz filozofları da bu çerçevede alıyoruz. Yani bu demek değil ki insanlar on yedinci yüzyıldan sonra böyle evrildiler, bu tür tanımlara ulaştılar. Yok, hayır. Çok eskiden beri var. Bunlar sadece sistematik hale getirdiler. Özellikle bu insanların içerisinden Kant'tan bahsettik, Feuerbach'tan bahsettik ve Sartre'den bahsettik. Nihayet ileriye doğru giderken Marx'tan bahsedeceğiz, Nietzsche'den bahsedeceğiz. Bunların temel çıkış noktaları maddenin asaletidir. Fizik ötesi bir olguya inanmamaktadırlar. İnsan sırf maddi bir varlıktır. İnsan cisimdir. Soyut hiçbir olgu yoktur. Tanrı yoktur. Ahiret yoktur. Melekut alemi diye bir şey yoktur.
Şimdi dersimizin bu düzlemde gitmesinin önemindendir ki bu manada maddenin asaletine inananların içerisinde bile insan tanımında bir ittifak yoktur. Hadi diyelim maddenin asaletine inananlar içerisinde insan konusunda müşterek bir tanım olsaydı ve bu tanımın siyasal alana, sosyal alana, ekonomik alana, ahlak alanına, bilgi alanına, ilim alanına yansımaları da aynı olsaydı belki bir şekilde değerlendirmeye tabi tutulabilirdi. Fakat yok. Nübüvvet dersi özelinde bu sorun önemli bir yer teşkil edecektir. Maddenin asaletine inananlarda bile müşterek bir insan olgusuna ulaşılmamıştır. Daha önceki dersimizde Kant'tan yaptığımız aktarımlarda Kant daha çok insanların dine yönelmesi merkezinde bir çalışma yapmıştı. Ve bu açıdan insanların evrilmesini üç aşamayla izah etmişti. Birinci aşamada insanlar tabiat olaylarını izah etmekte müşkülata düştükleri için Tanrı denilen bir postula geliştirdiler. İkinci aşamada düşünürler, tabiat olaylarının fizik ötesi etkileşimleri var mıdır yok mudur'u araştırdılar. En son pozitif düşünce aşaması dediğimiz insanlar tabiat olaylarını tabiat çerçevesinde incelediler. Dolayısıyla bu çalışmaya göre daha çok din olgusunun, din olgusuyla beraber Tanrı olgusunun bir postula olduğu işleniyordu. Bu çerçevedeki incelemelerimizi geniş bir şekilde Usul-ü Din dersinin giriş bölümlerinde etraflıca işledik. Fakat Feuerbach ve Sartre insan üzerinde tanımlamalara gitti. Ve nihayet geçen ders Feuerbach insanın Tanrı'yı yarattığını, Tanrı'yı yaratmakla kalmayıp ona teslim olduğunu, ona ibadet etmeye başladığını, insanın kendi değerinin farkına varabilmesi için önce o Tanrı'dan kurtulması gerektiğini, kendi değerlerine dönmesi gerektiğini söylemişti. Onun üzerine gelen Sartre ise insanın vücudunun vücudu sırf olduğunu söylemişti. İkinci aşamada ise insanın beninin tanımlanamayacağını ve sınırlandırılamayacağını, insanın beni için öngörülecek her sıfatın o beni sınırlayacağını, dolayısıyla asıl hedef insanın mutlak özgürlüğü ise onu sınırlandıracak hiçbir sıfatla sıfatlandıramaz neticesine ulaşmıştı.
Bugün buraları inşallah biraz irdelemeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, geçen derste de söylediğim gibi bütün insanlar Allah'ın kulları. Bütün insanlar evvel emirde Allah'ın tekvini rububiyeti altında. Bütün insanlar hadis-i şerif üzerinde konuşacak olursak İslam fıtratı üzerine doğmaktalar. Fakat daha sonra çevresel şartlar, eğitim şartları, şunlar bunlar, insanın şehveti, hevesleri, sınır kabul etmemesi derken farklılaşmalar vücuda geliyor. Ama buna rağmen Allah tekvini rububiyeti çerçevesinde, teşrii rububiyeti çerçevesinde insanlara merhamet ediyor, bir şekilde hidayet ediyor. En absürt düşüncelere sahip olan Sartre'nin bu konu üzerindeki en absürt sözünde bile Allah'ın hidayetinin ayak izlerini buluyoruz. İnsan için vücudu sırf diyor. Demek ki bu insanın zihni varlık aleminde sırf vücut olan bir varlığa ihtiyaç duydu. İslam özelinde sırf vücudun karşılığı nedir? Allah'tır. Bu insan tuttu, Allah için öngörülen sırf vücut, vacibül vücutluk olgusunu insana uyarladı. Ve insan dedi mahiyeti yoktur. İnsan sırf vücuttur. Oysa biz varlıkları daha önceki derslerimizde ikiye ayırmıştık. Birisine vacibül vücut demiştik. Birisine de mümkünül vücut demiştik. Mümkünül vücudun adı üstünde nedir arkadaşlar? İmkana muhtaçtır. İmkana muhtaç olan, bölünebilen, değişebilen, muhtaç olan bir şey asla vücudu sırf olamaz. Dolayısıyla insan mümkünül vücut mudur değil midir'e bakmak lazım. En basitinden kendimizden yola çıkalım. Muhtaç mıyız değil miyiz? Havaya, suya, güneşe, barınmaya, yemeye, içmeye muhtaç mıyız değil miyiz? Mahiyetimiz yok mu bizim? Oysa vücudu sırfa mahiyet nispet edemezdik. Dolayısıyla Sartre insanı sırf vücut olarak değerlendirince, insanı vacibül vücudun yerine koyunca, bizim vacibül vücut için öngördüğümüz her şeyi insan içinde öngördü. Ne dedi? İnsanın mahiyeti de yoktur. Bu Sartre'nin görüşünü tam bir aktaralım.
Sartre'a göre insan saf vücut, vücudu mahzdır. İnsanın özgürlüğü onun hiçbir kayıtla mukayyet olmamasını gerektirir. İnsan mutlak özgür ve bütün ünvan ve sıfatların esaretinden kurtulmuş, hatta ben ünvanından bile özgürdür. Zira insan için farz edilen her ben muhakkak bir ünvanla mukayyettir. Gerçek ben ise hiçbir ünvanla sınırlandırılamayan bendir.
Şimdi burada iki tane hidayet izini görüyoruz. Bir, sırf vücut. İki, benin bölünemez olduğu. Biraz sonra biz bunları reddederken bizim de ileri süreceğimiz delillerden biri benin soyut ve benin bölünemez oluşu. Dolayısıyla benin maddi olmadığıdır. Allah bu bireyi iki şekilde hidayetin eşiğine getirmiş. Sırf vücut denilen bir şey vardır. O sırf vücudun yansıması insan cinsinin her bireyinin ben dediği benin de kendisini aşağı çıkarmıştır. Zira o beni sıfatlandırmak, o benin resmini çizmek, o beni bölmek, o beni ayrıştırmak imkanına sahip değiliz. Ve birey öldüğü zaman o ben ölmüyor. Mesela Allah rahmet etsin, babası anası ölenler için söylüyorum. Baba anne ölmüş fakat hala yaşıyor değil mi? Babanız zihninizde, o hala babanız. Anneniz hala zihninizde anneniz. O bedeni artık yok. Bedeni gitti, toprak oldu, paramparça oldu. Ama onlar hala zihninizde dipdiri durmaktadır. Dolayısıyla Sartre'nin üç tane temel şeyi var düşüncesinde. Birisi vücudu sırf, ikincisi ben, ben asla sınırlandırılamaz, hiçbir sıfatla sıfatlandırılamaz, hiçbir kayıtla kayıtlandırılamaz. Üçüncüsü gene hidayet edildiği bir yerdir. Diyor ki bütün varlıklara nispetle insan doğduğu gibi değildir. Çok ciddi bir hidayet. Bir inek doğduğunda inektir, inek olarak ölür. Bir koyun doğduğunda koyundur, koyun olarak yaşar, öldüğü zaman da koyun olarak ölür. Ama insan doğduğu gibi değildir. Ne olacaksa odur. Tercihiyle neyi tercih ederse o olacaktır. Maddi boyutu olarak evet aynen hayvanların tabi olduğu yasalara tabidir. Bebek olarak doğar, uzuvlarında hiçbir değişimi olmadan büyür. Fakat iyilik, kötülük, adillik, zalimlik, erdemlilik, erdemsizlik gibi sıfatları kendisinin tercihiyle ilgili olarak şekillenecektir. Daha önceki şeytan konusunu işlerken hatırlarsanız bir cümle kullanmıştım. Hiçbir zaman için Firavun, Firavun olarak yaratılmamıştır. İblis şeytan olarak yaratılmamıştır. Firavun'un firavunluğu, İblisin iblisliği daha sonra belirginleşmiş, Firavun denilen bireyin tercihiyle belirginleşmiş, İblis denilen bireyin tercihiyle şeytanlığı belirginleşmiştir. İlk doğduğunda bizim açımızdan baktığımız zaman konuşuyoruz. İnsan ne olacağını kendisi belirlemektedir. Dolayısıyla Sartre insanın bir kere komple mahiyetini inkar ediyor. Oysa biz diyoruz ki mahiyet mümkünül vücudun lazimesidir. Olmazsa olmaz lazimesidir.
En ciddi yanlışa düştüğü bir şeydir bura. İnsan muhtaç olunca, muhtaç bir varlık olunca o ihtiyacı onun mahiyetine açığa vermektedir. İnsan canlıdır, insan konuşur, insan görür, insan yer, insan içer, insan yürür, insan üzülür, insan sevinir gibi insanın mahiyeti vardır. Dolayısıyla insanı özgürleştirelim derken insanı ilahi kökeninden koparıp ahireti de inkar etmek suretiyle kendilerinin hayvani isteklerinin önünü açık bırakmak istemiş ve bu şeyleri sadece kendi aleyhlerine değil, kendilerine itibar eden bütün bir insanlık alemini helake sürüklemiştir. İzmirli İsmail Hakkı'nın bunlar hakkındaki bir aktarımı var. Orayı bir okuyalım hemen.
İzmirli İsmail Hakkı, materyalistlerin yüce değer ve kavramlar hakkındaki yaklaşımlarını basit olarak şöyle eleştiriyor. Onlar düşünceyi duyularla, duyuları hayat ve canlılık ile, hayatı kimyasal bileşimlerin hareketleriyle, bu hareketleri fizik kanunları ile, fizik kanunlarını da mekanizm ile açıklıyorlar.
Evet.
Onlara göre elem, lezzet, tefekkür ve irade gibi ruhsal olayların gerçek bir varlığı yoktur.
Evet. Çok güzel tanımlamış. Yani materyalistlerin varlık alemine bakışını, insan üzerinde düşünürsek insan üzerinde bakışlarını çok güzel ifade etmiş. İnsanın düşüncesini duygularıyla, duygularını maddi boyutuyla, maddi boyutunu kimyasal boyutla, onu da nihayet mekanizmle izah etmişler. Daha sonra burayı eleştiren İzmirli İsmail Hakkı diyor ki burada da iki hata var. Bu tanım insanların sevgi, yardımlaşma, dürüstlük, adalet, coşku, nefret gibi soyut şeylerin hiçbirini izah edemiyor. Materyalistlerin yaptıkları bu insan tanımında bu boyut açık kalıyor. İkinci açık kalan kısım hareket. İnsan hareket eden bir mahluktur. Hiçbir hareket eden muharrik olmadan hareket edemez. Bir yerde bir hareketlilik varsa illa nihai anlamda mutlak hareket ettiriciye de ulaşabilmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla isterseniz yukarıdan bakın, isterseniz aşağıdan bakın, isterseniz sağdan bakın, isterseniz soldan bakın. İnsan yaratılmış bir mahluktur, mümkünül vücuttur ve onun soyut bir tarafı vardır. Bu soyut tarafını yadsımamız mümkün değildir. Bu soyut tarafının ispatı için Ayetullah Misbah Yezdi'den iki aşamalı bir delil aktarılıyor. Burasını da önemsediğim için huzurlarınıza getirdik. Misbah Yezdi birinci aşamada satrenin de hidayet olduğu, biraz sonra biz de geleceğiz, bizim için insanın soyut boyutuna delil olan ben kısmıdır.
Arkadaşlar, ben şimdi Hasan Uçar'a sorsam kendini tarif eder misin? Edebilir mi? Hayri kendisini tarif edebilir mi? Mesela ben konuşuyorum diyeceksin değil mi? Sen o musun? Konuşmanı alırsak sen senlikten çıkar mısın? Görensin. Gözlerini alırsak senin senliğin gider mi? Tutansın, elin var. Ellerin kopsa senliğin gider mi? Gitmez. Hayri, Hasan, Vasfi ne söylerse odur ama hiçbiri o değildir. Burayı anlayabiliyor muyuz? Tarif edeceğimiz hiçbir şey ben değil. Ama hepsi ben. Boyum bir altmış ama ben değilim o. Bir altmışla izah edilemem ben. doksan kiloyum, ben o değilim. Esmerim, ben o değilim. Erzurumluyum, ben o değilim. İstanbullusun, sen o değilsin. Yakışıklıyım, yakışıksızım, güzelim, çirkinim, ben o değilim. Bana nazar edin, bana dikkat edin. Ben bölünemez. Hayri'yi bölebilir misiniz? İsa'yı bölebilir misiniz? İsa kendisini bölebilir mi? Hayri kendisini bölebilir mi? Mümkün değil böyle bir şey. Dolayısıyla eğer ben dediğimiz olgu maddi kökenli bir şey olsaydı, aynen atomu böldüğümüz gibi, maddeyi böldüğümüz gibi bene de ulaşıp beni de bölebilmeliydik. Nasıl ki atomların dizilişini görebildiyse bugünkü bilim, beni de bulup, bene de nüfuz edip, benim de dizilişini, benim de çalışma metodolojisini keşfedebilmesi gerekiyordu. İnkar edenler de kendi benlerini izah edemediler ve Sartre buraya hidayet olmuş. Benine dikkat etmiş, beninin bölünemezliğinden yola çıkarak insanın vücudu sırf olduğuna hükmetmiş. Ama böyle bir düşünür nasıl olur da insana vücudu sırf der, kendisi hayatta olsaydı belki gider konuşurduk. Artık inat mı dersiniz? Eğer bunu söylemezsem ben mutlak manada Tanrı'yı itiraf etmem gerekir. Tanrı'yı itiraf edersem Tanrı benden bir şeyler isteyecek, beni sınırlandıracak, istediğim gibi yaşayamayacağım. Dan mı yola çıktı böyle bir şey söyledi? Orası da bize meçhul. Ama Sartre'nin inkara gittiği nokta, ben olgusu bizi Allah'a götüren bir olgu. Bizi insanın maddi olmadığına götüren bir olgudur. Aynı olgu Sartre'yi inkara götürüyor, bizi imana götürüyor, bizi Allah'a götürüyor. Ben olgusu. İnsanın bir boyutunun soyut olduğu, maddi olmadığı ve o beniyle insan olduğu, onu çektiğiniz zaman bir kütle, maddi bir kütle olduğu. Nihayet vefat ettiği zaman insan o maddi boyutu toprak olmakta, geldiği yere gitmekte. Ama beni asla ne parçalanıyor ne yok oluyor. Bu anlamda benin ebediliği de söz konusu. Ki daha sonra o benin bir başka yansımasına işaret edeceğiz. İnsana benliğini veren ruhudur diyeceğiz. Ruh olgusuna geleceğiz. Bu derste oraya girmeyeceğim. Allah izin verirse ileriki derse gireceğiz.
Dolayısıyla insanın sırf maddeden olmadığının delillerinden birisi her birey kendi benine nüfuz edecek. O benini bölebilirse, o benini tanımlayabilirse insanın madde olduğuna hükmedeceğiz. O ben tanımlanamazsa, o benin resmi çizilemezse, o bene ağırlık, hacim, kütle, mekan, mekan bile veremiyoruz. Ben kafamda mı, ben göğsümde mi, ben kalbimde mi, ben neremde onu da bilmiyorum. Ama ben benim bilincindeyim. Ve bu öyle bir bilinç ki, ta ilk giriş derslerimde bunu işlemiştim hatırlıyorsanız, buna biz ilmi huzuri diyoruz. İnsanın bilgilerini ikiye ayırmıştık. Birine ilmi huzuri demiştik, birine ilmi husuli demiştik. Husuli ilim zamanla, elimizi, ayağımızı, gözümüzü, duyu organlarımızı kullanarak, çevremizi tanıyarak elde ettiğimiz, bilahare okula gittiğimiz, öğretmenden edindiğimiz, anadan babadan edindiğimiz bilgilere biz ilmi husuli diyorduk. Hasıl olan, kazanılan, kesbedilen, elde edilen ilim. Ama hiçbir bireye sen sensin diye bir eğitim verilmedi. Her birey kendi benliğinin farkındadır. Her bireyin kendi halkındaki ilmi, ilmi huzuridir. Asla dışarıdan dikte edilmiş bir şey değildir. Hayrı hayriliğini biliyor. Kendisini idrak ettiği andan itibaren biliyor. Ondan önce bir kuvveydi. İdrak ettiği andan itibaren bil fiil kendisini bildi. Bebek kendisinin farkında belki olmayabilir. Ama bil kuvvedir. Güç dediğimiz o olgu devreye girdiği an kendisini biliyor. Artık ben diyor, benim diyor. Birinci delilimiz ben olgusudur. İkinci delilimiz zihnimizdir. İzmir'de Hakkı'nın az önce ifade ettiği gibi bu materyalistler insanın zihnini, zihninin aldıklarını, zihnin ulaştığı soyut kavramları, sevgi, nefret gibi şeyleri izah edemediler. İnsanın bir boyutunun soyut olduğunun delillerinden biri de Üstad Misbah Yezdi'ye göre, Allah hayırlı ömürler versin, ilmini bereketlendirsin, zihindir. Zihin olgusunu ve bilgi, zihnin kavradıklarını zarf ve mazruf ilişkisiyle açıklıyor. Diyor ki, zarf biliyorsunuz kaptır. Mazruf o kaba koyulandır. Maddi olan bir zarf, içine maddi olarak konulan şeyler kabın kapasitesi kadar olur değil mi? on kiloluk bir kovaya on kilo sudan fazla su koyulur mu arkadaşlar? Kap da maddidir, su da maddidir.
on kiloluk kaba ancak on kilo su koyabilirsiniz. bir tonluk kaba bir tonluk su koyabilirsiniz. bir tonun üstüne bir kilo çıksa taşar. Koyamazsınız. Eğer zihin madde olsaydı bunun bir kapasitesinin olması gerekirdi. Zihin zarf olarak soyut olduğu gibi zihne giden bilgi de soyuttur. Dolayısıyla soyut maddenin özelliklerini taşımadığı için sonsuza kadar aldığını görüyoruz. Bilgiye aşık insanların zihninde hiçbir sıkışma gözlemlenmedi. Tam tersine yaşadığımız tecrübeleri bize gösteriyor ki insan ne kadar bilirse o kadar bilgi kabiliyeti artıyor. İnsan bildikçe bilmeyi seviyor. Bırakın sıkışmayı, bildikçe bilmeyi seviyor. Doldurun istediğiniz kadar. Ne dolduracağınız kabın sınırı var, ne doldurduğunuz şeyin sınırı var. Zihnin de sınırı yok, ilmin de sınırı yok. Zira zatı ilim Allah sonsuzdur. Düşünebiliyor musunuz? Bir hadis çerçevesinde olayı inceleyecek olursak, Allah Resulü İmam Ali'den bahsederken diyor ki, ilim on şubedir. Birisi insanlara verildi, diğer dokuzu Ali'nin yanındadır. O birini de Ali onlardan iyi bilir. Şimdi bu hadisten yola çıkarak insanlığın şu anda ulaşmış olduğu ilim, isterseniz bilgi teknolojisini deyin, isterseniz uzay teknolojisini deyin, isterseniz iletişim teknolojisini deyin, ne derseniz deyin, insanın şu anda ulaşmış olduğu bilgi bu hadisi şerife göre ilmin on şubesinin bir şubesinin bereketiyle oldu. Dokuzu kimdeymiş Resulullah'a göre? Ali'deymiş. Şu ana kadarki kısmıyla bilginde bir şişme olmadı. Zihnin üstüne eğer beyin kabul edersek, en cahil insanın cahil olduğu dönemdeki beynin küresiyle o insanı bütün ilimlere tabi tutun, istediğiniz ilmi yükleyin, beyin çapında değişme olmuyor. Doğru mu? Eğer zihin madde olsaydı, sadece beyinden ibaret olsaydı, eğer bilgi dediğimiz şey madde olsaydı, bu ikisinin arasındaki ilişkide bir sınır, bir şişme, bir patlama, bir gelişme, bir büyüme olması gerekiyordu. Bu iki delile göre bir taraftan ben, bir taraftan zihnin çalışma biçimi bize gösteriyor ki insan maddi bir olgu değildir. İnsanın madde ötesi, maddeyle sınırlanmamış bir tarafı vardır. O tarafın ne olduğunun da tespit edilmesi, bilinmesi gerekir ki insanı tanımış olalım. O tanıdığımız insanın mutluluğunu esas alacak şeyler yapalım. Şimdi Batı düşüncesi insanı sırf maddeden ibaret gördüğü için onun sırf maddi dünyasının mutluluğu için uğraştı.
Dolayısıyla teknolojiler gelişti, dünya imar edildi, şu edildi, bu edildi. Ama insan ne dünyada mutlu ne de ahirette mutlu olacağına dair elimizde bir garanti var. Dolayısıyla insanın nihai anlamda öyle bir tanımına ulaşmamız gerekiyor ki her iki boyutuyla mutluluğu yakalayabilsin. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Allah-u Teala bu münkirleri ifade ederken der ki onlar derler ki Allah'ım bize dünyada mutluluk ver. Onlara diyor ahiretten bir pay yoktur. Bazıları da var ki Allah bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Dersin girişinde demiştim ya, her ne kadar bunlar on yedinci yüzyıldan insanlardan aktarıyor olsak da çok eskiye dayanan insan yaklaşımıdır bu. Ve bunları Kur'an-ı Kerim sözüne etmiş ve ayet-i kerimeyi okuyalım.
Bizim zikrimizden yüz çevirip dünya hayatından başka bir şey istemeyenlerden yüz çevir. İşte onların bilgi seviyesi budur. Senin Rabbin kimin Allah yolundan sapıp delalete gittiğini ve kimin hidayete erdiğini bilir.
Bunların bilgisi bu kadardır diyor. Maddeye çakılırlar, maddenin özellikleriyle ilgilenirler, maddi boyutlarına nazar ederler, maddi boyutlarının refahı için uğraşırlar ama yarın insan olmanın kaçınılmaz sonucu olarak onların melekuti boyutlarıyla yüz yüze gelecekleri gün için hiçbir hazırlıkları yoktur. Ve bugün oraya nüfuz edemedikleri gibi o günde oradaki hiçbir nimetten faydalanamazlar. Allah hepimizi bu tür münkirlerden beri eylesin ve halkları da bu tür münkirlerin etki alanından halas eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.